Emrolunduğun gibi dosdoğru olmakla yükümlü olan inançlı insanlar için siyaset yalansız ve menfaatsiz yapılmaz denilen bir zamanda dürüst olarak ve dürüst kalarak siyaset yapmak elbette ki kolay değildir. Yanlış bir adayla kazanmaktansa doğru bir adayla kaybetmeyi tercih eden bir anlayışın mensupları olarak attığımız her adımın, konuştuğumuz her sözün hesabını Allah'a vereceğimizin şuuruyla hareket ediyoruz. Kurulduğumuz günden bu yana doğruluğuna ve memleketimizin faydasına olacağına inandığımız hiçbir şeyi söylemekten ve yapmaktan çekinmedik. Seçim çalışmaları yaparken ve siyaset üretirken kamuoyunu yalan, yanlış bilgi ve isnatlarla insanları karalamayı kul hakkını ihlal olarak gördük. Sadece eleştirme ve siyaset yapma adına gayri ahlaki sözler sarf etmeyi zül adedip çözüm önerisinde bulunmayı ve temiz bir üslup kullanmayı siyasetimizin esası yaptık. HÜDA PAR olarak biz bunu söylüyoruz. Memleketimiz için, halkımız için kim adaletli, dürüst, eşit bir şekilde ayrım yapmadan ne zengin, ne fakir, ne aşiretçilik, ne de partizanlık, en önemlisi de emanete ihanet etmeden hizmet edecekse Rabbim ona nasip etsin. HÜDA PAR olarak şunu da söylüyoruz. Biz ne efendi ne de patron seçiyoruz. Biz bize hizmet edecek adayı seçiyoruz. Ve bugüne kadar biz hep hatır için oy verdik. Asıl hatırını gözetmemiz gereken evdeki çocuklarımız ve geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin hatırını unuttuk. Gelin bu sefer çocuklarımız ve geleceğimiz için kimin projeleri daha gerçekçi ve kimin projeleri daha iyiyse, hangisi adaletli ve emin ise oyumuzu o doğrultuda verelim. Kazanan Siverek olsun, kazanan halkımız olsun.
Bu sefer HÜDA PAR.